Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny Batteries is Mod Pack'e devam ediyoruz. Bugün en zor, zorun zorun zorunun oyununu bitirmeye devam edeceğiz. Play tuşuna basarak buradan arkadaşlar Impossible modu seçiyoruz. Impossible modda oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani ilk denemede yapabileceğimi sanmıyorum ama artık elimizden geleni yapacağız. Biliyorsunuz küçücük evde dede ile nine var. Amacımız evden bu iki manyağa yakalanmadan kaçmak. İnşallah diyelim. Şimdi bunun zorlukları var. Kolay, normal, hard, extreme bir de impossible. Impossible mod normalde yok arkadaşlar. Bu mod sayesinde yapılan bir zorluk. Yani zorunun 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 zoru. Evet. Eleman bize şu anda vurdu. İmkansız mod oynuyoruz yani. İmkansız. Gerçekten imkansız ama ya belki yanlışlıkla geçerim diye oynuyoruz. Arada deniyoruz. Şu ana kadar tüm zorlukları bitirdim. Sadece impossible mod kaldı. Yani bunu da bitirebilirsem gerçekten 10 numara 5 yıldız olacak. Şunu alalım abi. Oğlum çok karanlık lan. Bir de ekstradan karanlığı var bunun. Yani şimdi arabanın bir şeyini bulduk. Şimdi birden fazla kaçış yöntemleri var arkadaşlar. İlk defa izleyenler için anlatıyorum bu arada.
Adam ya, adam ya.
Adam geldi. Adam.
Geldi adam.
Aynen. Adam hoş geldin. Kim gelmiş? Duanman gelmiş. Hoş geldin Duanman.
Vallahi geldi adam.
Şimdi bir arabayla kaçış yöntemi var. Bir ana kapıdan kaçış yöntemi var. Tabi ana kapıda birden fazla kilit var. Arabada ise arabanın motorunu en baştan tamir etmeniz gerekiyor. O arabanın eşyaları bu evin etrafında rastgele dağıtılmış durumda. Şu anda arabanın aküsünü bulmuş bulunmaktayız şu anda. Abi döşeme sesini duyabiliyorlar bu arada. Allah geliyor geliyor geliyor. Öldüm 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 öldüm. Aa! Woo! Tamam. Gelmedi gelmedi. Allah'tan buralara giremiyorlar. Gülme lan. Dede mi güldü? Şunu şuraya koyabilirsem şuradan parmaklıktan alırım. Çünkü araba bu tarafta. Arabadan kaç daha kolay. O yüzden arabayı kullanacağım. O yüzden arabanın parçalarını arıyorum da şimdilik. Yani en küçük sesi duyabiliyorlar. Döşeme sesini duyabiliyorlar. Kapı sesini duyabiliyorlar. Her şeyi duyabiliyorlar. O yüzden çok tetikte olmamız lazım. GG. Yok şu anlık GG olmadık hocam. Daha henüz olmadık. Şurada aman Allah'ım. Şu döşeme sesleri beni sinir ediyor ya. Bak gene. Kaç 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 kaç. Kesin geliyor. Bak bak ayak sesini duyuyorum.
So sad. Burada ne var? Aa, burada şey var. Dışarıdaki nefes sesini duyabiliyorlar mı? Yok. O kadar da değil arkadaşlar. Nefes sesini de duysa zaten hiç oynamayalım. Burada dışarının anahtarı var. Bu kapıyı açabilmemiz için silahla şuraya vurmamız gerekiyor. Su sesini duymuyorlar Allah'tan. O kadar da değil. Ne oluyor lan? Şimdi burada şey var. Aha, bu ne? Batarya. Batarya kapı için lazım. Yani bunu almama gerek yok aslında. Çünkü şeyde kaçacağız. Arabayla kaçacağız. Geliyor, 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 geliyor. Aa! Bir şey düşürdüm. Geldi bu arada. Dışarıda. Yok yok, daha rip olmadık arkadaşlar. No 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 no. Daha henüz rip olmadık. Şu anda 63 kişiyiz. Bir yandan arkadaşlar Twitch'te canlı yayındayız. Siz de Twitch adresimi takip etmek isterseniz açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Evet. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Please. Please. Bak bak, kapan koydu, gördünüz mü? Kapının önüne kapan koymazsın ya. Yok, daha ölmedik bakın, nazar değdirmeyin. Şu an aman. Şu an iyi gidiyoruz. Yani aslında bir şey yapmadık ama bir şey diyeceğim. Burayı... Aa, fare. Oraya da kapan koymuş. Ben oynamayayım abi. Şuradan geçer mi? Hayır hayır hayır. Tamam. Fareleri değdiğinizde de geliyorlar. Ay, ben bunu buradan geçtim de buradan geçemem. Nasıl olacak o iş? Kapının yok olmasını bekleyeceğiz. Kapanlar belli bir süre sonra yok olabiliyor. Yani onu bekleyeceğiz artık. Hocam. Fare geçecek şuradan da onu <laughs> bekliyorum. Farelerden nefret ediyorum. Yürüme sesini duymuyorlar ya. O kadar da. Bak kapan yok oldu. Adam bak bak bak, kadına bak. Görmedi ki. Sakın ses çıkarma. Aman diyeyim. Bu ne? Bu burada. Ama şu anlık bunu ihtiyacım yok. Ama burada olduğunu bir unutmayalım. Bunun. Şuna da dikkat edin. Bunu düşünce de ses çıkarıyor. Buraya kapan koymuş. Allah!
Tamam, yatağın altına saklandım. Don't panic. Ya döşeme sesi de her yere döşeme sesi koymuşlar ya. Aşağı inmem lazım. Mutfağa ulaşabilirsem belki bir şey yapabiliriz. Abi çok zor ya. Ben bu modu geçemeyeceğim gerçekten. Baksana abi, o kadar hızlı hareket ediyorlar ki bir de her yere kapan bırakıyor. Jet hocam ya. Aa bak bir de dede geldi. Kocası geldi şimdi. Küçücük bir sesi duyar duymaz jet motoru takmışlar gibi geliyorlar direkt yanınıza. Dede o tarafa gitti. Aman aman. Yola! Geliyor! Ya! Lan fare! Lan ne oluyor lan? Geliyor geliyor. Hayır! Öldük. Abi orada fare ya. Fare beni şey yaptı ya. Fare engelledi. Rip şimdi rip olduk işte. Evet, birazcık çığlık atmış olabilirim ama gerçekten aslında kaçtım, çok güzel fake attım. Kadını önüne kapıyı kapadım. Ama fare sağ olsun beni salmadı. Karı koca manyaklar. Aman Allah'ım, bir saniye. Aşağı inebilir miyim? Çok karanlık, bir de önümü görmüyorum ki. Kapa. Uf, çok ses çıkardım. Ay, tabak çanak gitti. Tamam, bahçeye kaçtım abi. Güzel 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 güzel. Bahçeye gelmek de bir şeydir abi. Şimdi. Ha, karpuz. Abi döşeme sesi. Döşeme sesi. Bak bak 2 dakikada geliyorlar. Saniyede yanıma ışınlanıyorlar sesi duyar duymaz. Nimo'da varım arkadaşlar ama yayın yapmıyorum orada. <clears throat> Ya abi yine bir döşeme sesi çık. Ya 2 dakika önce bastım yere tekrar bastım. Böyle bir şey var mı ya? Game Power tam yerinde attın. Eyvallah. <laughs> Teşekkür ederim. Başaramadık abi. Abi GG. Herkes GG yazıyor şu anda. Gördü. Gördü. Bakma. Yatağın altına bakma.
Baktı. Evet, son iki hakkımız arkadaşlar. Game Power bayağı bir biriktirmişsin herhalde. Teşekkür ederim Rip için. Hocam lütfen sal beni gideyim ya. Buna fake atmam. Kendi kendime fake attım bir saniye. Yok abi, bir kilidi bile açamadım daha. Fark ettiniz mi? Daha bir kilit bile açamadım daha. Yayın sonu baskın mı yapalım? Yaparız arkadaşlar. Şu an açık olan biri var mı bilmiyorum ama. Aa! Abi şansıma bak. Böyle şans olur mu ya?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Adam geldi ya. Adam geldi ve öldü.
Vallahi geldi adam.
Doğan Mencim, teşekkür ederim canımsın. Çok sağ ol. Bu arada arkadaşlar artık TikTok'tayız. TikTok'umuzu da takip etmeyi unutmayın. Mumot Reis'e TikTok linkimi de eklerim bir ara. Arkadaşlar @ErginBerke96 yazarak TikTok'tan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. TikTok'u alalım size. Yakında orada içerikler falan da paylaşıyorum. Hatta paylaşmaya başladım ama takip edin. Eğlenceli içerikler yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar TikTok'tan. TikToker. TikTok. <clears throat> Sevgili YouTube, siz de tabii ki de takip edebilirsiniz. Bir yandan. Aha bak güzel. Let's go. Abi lütfen yukarıda biri olmasın. Kaç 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 kaç. Tamam. Şimdi onlar buraya doğru geliyorlar mı? Geldiler bile. Geliyorlar mı değil. Direkt geldiler. Kaç. Görme beni. Hayır. Aa dede. Dede orada ne işin var senin? Dede orada ne işin var? O an.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Evet, game over.
Vallahi geldi adam.
Hocam nasıl olur bu ya? Bak bak bak, psikopatlara bak, nasıl öldürecekler beni. Bak bak bak, tiplere bak. İkiz dingiller. Ne yapacaksınız? Hayır, o eli indir. O eli indir. Wow. Güzel ölüm. Güzel öldük. Başaramadık. Kısaca bir şey daha deneyeceğim. Bekleyin. Impossible. Visitor'ı kapa abi. Dedeyi kapatsam. Nightmare'i kapatsam. Abi ben niye Nightmare'de oynuyorum? Ya ben tüm zorlukları açmışım. Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. Geç abi buraya. Hayır. Ha! Ya abi bu kadar da şanssız olamam ben ya. Aşağıdaymış. Yukarıdan aldım sesi.
Rip. Adam geldi adam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Bir bismillah ya. Ya oradaki şeyi düşürdüm. Tabak mıdır nedir? Tablo mu nedir? Onu düşürdüğüm için geldi zaten. Neyse gitti. Ya bir karakteri düşürdük. Bir tık kıstık zorluğu. Ona rağmen. No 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 no. Görmedi ki. Görmedi. Oo! Koş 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 koş. Aha kapat. Koş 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 koş. Oğlum her yeri yıktım bu arada. Tamam. Okey okey. Şurada bir tane döşeme sesi var. Unutmayalım onu. Oğlum ama burada bir şey çıkmadı. Silah çıktı. Hayır. Geliyor. Abi çok hızlı ya. Abi bu kadar niye bu kadar hızlı bu ya? Çok hızlı abi. Niye bu kadar hızlı bu karakter ya? Aa! Aa! Bu sefer çok sessiz geldi. <laughs> Bu sefer gerçekten çok sessiz yaklaştı arkamdan. Vallahi billahi. Ben bu kadar beklemiyordum. <sighs> Kaçıyorum oğlum ben. Gidiyorum. Küstüm. Allah yine ses çıktı ya. Kaçın. Şuraya gel. Ne var burada? Aha bu var. Oğlum bunun için bahçeyi tekrar geri dönmem lazım. Teddy var. Kaç abi. Geliyor. Abi çok hızlı geliyor. Abi bu kadar hızlı, bu kadar hızlı yapmazsın bir karakteri. Aa! Dayak yedik. <clears throat> Gene öldük. 1 milyonuncu ölüşüm herhalde. Day 5. Son gün. Bugün de ölürsek gene öldük. Rip. Gerçekten rip. Abim yapma ya. Oğlum üst üste kaç tane rip attınız lan?
Abi bir adamı da bu kadar öldürmezsiniz. Geliyor, arkamdan geliyor. Oo! Ne oldu lan? Yakalayamadım mı? Rip değil. Bu sefer rip olmadı arkadaşlar, lütfen. Ne oldu lan? Artist. Öldüremedin mi beni? Gülümse. Fotoğrafını çektim. YouTube kapağında kullanırsın. Oğlum ne? Görmedin beni. Ben buraya giremiyorsun sen. Alo. Sen buraya giremiyorsun. Hadi. Yallah. Yallah lobiye hadi. Granny al hadi. Ya şuraların kapalı olması çok kötü arkadaşlar bu zorlukta ya. Aslında bunlar açık olsa bir şansımız var. Ama adı üstünde impossible yani. Impossible adam niye yapmış? Geçilmesin diye yapmış. Ama geçebilen nasıl geçti onu da ayrı bir konu. Ya nasıl yakalandım? Abi basmadım ki. Kenarından geçiyordum ben onun. Başaramadım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Evet. Öldük.
Vallahi geldi adam.
Ne yapıyor? Örümceğini salıyor üstümüze psikopat ya. Kadın örümceğine yeme diyor resmen. Bak bak geliyor bak bak. Ay, örümceklerden nefret ederim. Öldük. Game over. Evet sevgili YouTube, bir Granny Impossible mod denemesinden sonra geldik. Gene bitiremedik, gene bitiremedik ama bilmiyorum, taktik bekliyorum arkadaşlar sizden. Yorumlara taktiklerinizi yazın. Belki geçeriz ya, bilmiyorum, umudum yok ama güzel bir şey yapmamız lazım. Uzun bir yayın yapıp bunu bir şekilde bitirmemiz lazım arkadaşlar. Sizden destek bekliyorum. Videoya like atmayı ve görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olduktan sonra çana basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.